Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yeni yılın ilk gününden herkese selamlar. Öncelikle umarım bu yıl çok daha güzel bir yıl olur geçen seneden. Herkes, biz hobimiz için konuşalım. Herkes istediği balıkları besleyebilir. Daha az hastalıkların olduğu, ölümlerin olduğu bir yıl olması temennisiyle bu videoya giriş yapalım. Şimdi bu videomuzda konumuz bu üretim kafesleri. Normalde videolarımda da sık sık söylerim. Aslında pek fazla bu tarz şeyleri sevmiyorum. Bu üretim kafesi türü şeylerden pek hoşlanmıyorum normalde ama çok fazla yavru kaybı oluyordu. Ve son zamanlarda biliyorsunuz bu balıklar albino olduğu için yavru kayıpları da olabiliyordu. Bunlar albino bluegrass ve albino red grass'larım. Ayrı ayrı kafeslerde üretiyoruz şu anda. Bu tarz bir yöntemle daha iyi yavru verimi alabileceğimden emindim. Ama ben daha çok görsele önem veriyordum. Fakat son zamanlarda bu albino bluegrass'lardan pek üretememeye başlamıştım. Yavruları sürekli kaptırıyordum ve elimde de az sayıda kalmıştı. Ben de bir an önce kafesi aldım ve seri üretime geçelim dedim. Şöyle görüyorsunuz zaten daha kafesi alalı 2 hafta falan oldu. Burada neredeyse yani 100 tane yavru vardır. Yüzlerce yavru vardır hatta. Çoğu da hamile dişilerimiz de var. Bir diğer konumuz da gerçekten sulara çok çok dikkat etmeliyiz. Neden? Bu ara ben Facebook'ta Ankara'da duymuştum. Sularda çok fazla parazit özelliği varmış şu dönemlerde. Yani su değişimlerinden sonra balıklar hep parazit oluyormuş. Öyle demişlerdi. İstanbul'da oturuyorum ben. İstanbul'da ben olduğunu düşünmüyorum demiştim. Ta ki son su değişiminden sonra. Yaklaşık 2-3 gün önce su değişimi yaptım. Şöyle göstereyim. Bir dişi bir erkek öldü bunlardan. Bugün gördüm. Ölmüş bir dişi bir erkek. Ve muhtemelen parazitten kaynaklı. Çünkü diğer dişilerin de karınları bomboş. Yani dümdüz. Muhtemelen parazit olmuş bu hayvanlar.
Bakın mesela. Yani doğumdan sonra da bu tarz şeyler olabiliyor. Evet, çoğu balık doğurmuş. Şu anda yavru sayısı fazla. Muhtemelen balıkların hepsi tek tek doğum yapmış. Fakat hepsinin bir anda böyle parazit olmasını, hepsi olmamış fakat yani bazılarında parazit var. Gördüğüm kadarıyla dişilerin. O yüzden su değişimlerine çok çok dikkat edin. Yani suyu dinlendirmek de işe yaramıyor. Benim sularım hep dinlenmiş sudur. Değişim yaptığım sular. Fakat yine de maalesef bu hastalığa yakalanmış balıklar. Yapacak bir şey yok. Birkaç tane kaybımız oldu. Umarım daha da olmaz. Ya gördüğünüz gibi bu sistem çok güzel işe yarıyor. Mesela bu sistemle nasıl devam edilir? Burada istediğimiz sayıya ulaştığında, atıyorum burada mesela bu akvaryum uzun bir akvaryum. Tabii şu bölmeyi saymazsak 1.20, 1.30 vardır. 1.30, 1.20 vardır bunun uzunluğu. Bölmeyle birlikte 1.80 oluyor. Burada işte 300 yavru, 350 yavru o civarlara geldiğinde yani göz kararı bakacağız. Geldiğinde ne yapacağız? Bu kafesimizi kaldıracağız. Başka bir akvaryuma koyacağız damızlıklarımızı. Yani yavruların yerine hiç dokunmayacağız. Yavrular satılana kadar burada duracak. Albino Bluegrass ve Albino Redgrass çok fazla talep oluyor. Şöyle yukarıdan da gösterelim balıkların rengini de. Bakın görüyorsunuz. Erkeklerin rengi muhteşem. Dişiler de aynı şekilde mavi kuyruklar ve mavi yeleler. Bunlar da albino red grass'larımız. Bunlar da çok çok güzel. Zaten aynı kan. Biliyorsunuz albino bluegrass da alsanız, albino red grass da alsanız bir miktar altından aynı şekilde atıyor. Albino bluegrass veya albino red grass. Yani bu sistem benim çok çok işime yaradı. Gayet yavru sayısı güzel gidiyor. Yani birkaç haftaya burada 200 yavrudan fazla olur diye tahmin ediyorum. Çok da fazla dişi yoktu zaten. Burada taş çatlasın 10 tane dişi vardır. Yoktur bile. Ona rağmen güzel sayı elde ettik. Şimdilik bu kadar. Bugünlük de bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Instagram Akvarist Kaan hesabımı takip ederseniz çok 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 sevinirim. Hoşça kalın. Mutlu yıllar herkese.